Ama da arkadaşlar eğer şekiller örtüşüyorsa direkt doksan derecedir D C doğrusu. A D D B'ye eşittir, A C C B'ye eşittir. Yani biz bunu açtığımızda da yine böyle zarf gibi aynı üçgeni elde ederiz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi buna göre artık ilk şekil üzerinden düşünelim. Bize A noktasının apsisini dört vermiş. Şöyle. Kök üç bölü üçü de kullanacağız tabi. Burası otuz derece. altmış derece zaten eşkenar olduğu için altmış derece. Demek ki bunlar birbirine paralelmiş arkadaşlar. B noktasını dört vermiş pardon. Dolayısıyla doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki olur. Burası da iki olacaktır. Şimdi artık A'dan bir dik indireyim şöyle rengi değiştirip. Bakın gördüğünüz gibi doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. O zaman buraya iki kaldı. Burası da iki kök üç oldu. iki iki kök üç C şıkkı. Birincisi düzgün beşgenin bütün kenarlarının eşit olduğunu atlamamak gerekiyor. İkincisi bu üst üste yapıştırılınca bakın bunun bir köşegeni aslında düzgün altıgenin bir kenarı oldu arkadaşlar. Bundan dolayı şöyle bir hamle yapabiliriz. Burada düzgün beşgenin bütün köşegenleri eşit ya, bunu çizdiğimiz zaman böylece ikizkenar üçgen oldu. Şu kenarla A B kenarıyla gördüğünüz gibi B C diyelim ona. B C köşegeni aynı gelmiş oldu. Peki ne olacak buradan yararlanarak? Düzgün beşgen olduğu için burası kaç derecedir? Şu üstte böyle tamamlarsak e, yüz sekiz, otuz altı, yine yüz sekiz, otuz altı. Ha, demek ki bu otuz altı dereceymiş. Şimdi otuz altı derece olduğu için düzgün altıgende de toplam açı yüz yirmi olduğu için şuraya ne kalıyor? seksen dört derece. seksen dört olduğu için ikiye böl, yüz seksenden çıkartıp doksan altı yani kırk sekiz. Demek ki burası da yetmiş iki dereceymiş arkadaşlar. D şıkkı. A D A B'nin iki katı denmiş. Şimdi A D A B'nin iki katı dendiğine göre şöyle bir dik indiriyorum. Burada bakın arkadaşlar olay şu. Apsis üç olduğu için alfa, beta doksan, alfa, beta doksan ve yine alfa, beta doksan yapacağız dik V'lerden dolayı. Haliyle eş üçgenden beta'nın karşısı da böylece üç olacak. Sonra beta'nın karşısı üç olduğu için burada da beta'nın karşısı bire iki benzerlik oranından dolayı altı olacak. Ve toplamda ordinat on olduğu için buraya dört, alfanın karşısı dört ise alfanın karşısı sekiz. Böylece on bire şurasının da alfanın karşısının dört olduğunu biliyorum. on bire dört oldu. Toplamları on beş C şıkkı.
Koordinatları hızlıca yazarsak ikiye e, dörde iki, sonra burası yediye iki, yediye yedi ve yediye e, pardon burası da dörde yedi arkadaşlar. Şimdi bunları bir de şunu hatırlatmam lazım. Bir A B noktasını pozitif yönde saat yönünün tersinde döndürürsek burası A burası B ise yeni durumda arkadaşlar burası eksi B'ye A olacaktır. Bunu da böyle hatırlatayım, eşlikten dolayı kullanacağız çünkü. Şimdi artık dörde yedi. iki birim sola iki birim aşağı demek. İkisinden de iki çıkar demek. iki, beş. Diğeri C noktası beş, beş. B noktası beş, sıfır. A noktası iki, sıfır. Bir de bunları pozitif yönde döndüreceğiz arkadaşlar. doksan derece iki, beş olacak. Eksi beş, iki. Sonra bu olacak. Eksi beş, beş. Diğeri olacak sıfır, iki ve bu da olacak sıfır, beş. sıfır, iki burası. sıfır, beş, bir, iki, üç, dört. Burası da beş. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar eksi beşe beş, yani şöyle eksi beşe iki demiş, bir de eksi beşe beş demiş. O zaman dikdörtgenimiz bu. Demek ki P içinde demişti, bakın içinde, üstünde değil. O zaman bir, iki, üç, dört tane nokta kalır. E şıkkı. Ortayın kollarına inen dikler eşittir. Önce onu unutmadan A D D H'ı gösterelim. Sonra on ikinin on beş oranı, kenarların oranı dört bölü beş. dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğu için arkadaşlar demek ki dörde beş, direkt dörde beş diye parçalanır. Burası zaten dört, burası üç, burası on iki. Tabi bunların birçoğu hani soruda göstermek istedim. Yoksa hepsini kullanacağımız için değil. Burada önemli olan şu benzerliği görmek. Alfa beta, beta alfa. Çünkü alan oranı soruyor ya, biraz da oradan yola çıkarak. doksanın karşısı arkadaşlar turuncu üçgende dört, yeşil üçgende dört, on iki, dört kök on Pisagor'dan. doksanın karşısı dört kök on geldi. Benzerlik oranı bir bölü kök on. Alan oranı benzerlik oranının karesi bir bölü on oldu. C şıkkı. Kenar ve açı eşitliklerine dikkat ederek gitmemiz gereken bir soru. Şimdi burası kırk derece doksan dereceden dolayı şöyle O desek arkadaşlar O C ile O E birbirine eşit oldu. kırk kırk. Lazım olursa bunu kullanırız. Bir de kırk otuz yetmiş asıl mevzu burada A E ile E C'nin eşitliği oldu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada soruda belki hani gözden kaçan nokta E noktası dikdörtgenin orta noktası. Eğer ben D E'yi birleştirirsem D E de E C'ye eşit olur arkadaşlar. Soruda belki görülmesi gereken e, noktalardan bir tanesi de buydu.
Şimdi artık kırk olduğu için bakın burası da kırk derece oldu. C ve D açıları eşit çünkü E C ve E D eşit. Bir de F E ile E D eşit olduğu için kırk kırk seksen, burası yüz dereceden dolayı altmış kaldı. Tabii ki F E de E D'ye eşit olduğu için altmış altmış oldu. Cevap D şıkkı. Şöyle başlayalım. E, burası alfa ise arkadaşlar çevre açıdan dolayı A C yayı iki alfa. Bu da zaten alfa verildiği için dışarıda teğet noktasından birleşen açıyla yayın toplamı yüz seksen dereceydi. Şu kural arkadaşlar. Bu yayla bu açının toplamı yüz seksendir. Unutmamak lazım. Dolayısıyla alfa buradan altmış derece geldi. Hemen otuz altmış doksan üçgeninden yararlanarak şöyle birleştireyim. Bu arada aynı yayı gören açılar birbirine eşittir. Teğet kirişe lütfen dikkat. Alfa altmış ise A C H da arkadaşlar altmış olur. O zaman buradan otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı on iki olur. Kirişi on iki buldum. Şöyle bir hamle yapacağım. Bakın şimdi burada arkadaşlar şöyle birleştirdiğimiz zaman teğet kirişi, teğet kiriş açıdan dolayı şurası da otuz derece. Neden? O da E C yayını görüyor. Haliyle buraya otuz derece kaldı. otuz otuz yüz yirmiden E C de X oldu. X, X, X kök üç. Demek ki X buradan dört kök üçmüş. Cevap D şıkkı. Aslında kolay bir soru arkadaşlar bu. Şöyle bakın. otuz otuz yüz yirmi üçgeni otuz. Burası altmış, otuz. Burası altmış. Ne demiş? E, D, B D'nin D C'ye oranı üç bölü iki. Bu iki üçgen benzer. B F D ve E F C. E F C E D pardon. Benzer olduğu için benzerlik oranı otuzların karşısı da üç K'ya iki K diyelim. Şunları sileyim artık, onunla işim kalmasın. üç K eksi iki K'dan K buradan üç geldi. Demek ki birisi altıymış, birisi dokuzmuş. doksanın karşısı on sekiz, doksanın karşısı on iki. otuz ise otuz otuz yüz yirmiden dolayı on kök üç, on kök üç olur arkadaşlar. C şıkkı. Düzgün altıgen olduğu için şunları böyle birleştirebiliriz sivri noktalarından. Böylece arkadaşlar otuz derece, zaten bir açısı yüz yirmi derece. Bunlar neden otuz burada? İkizkenar üçgen olduğu için burada. Kaldı otuz, buraya da kaldı otuz. Demek ki sıfır nokta altı ve sıfır nokta altı olur. bir nokta iki dengede duruyorsa ikizkenar üçgen oluşturacaktır. Bu yüzden sıfır nokta altı kök üç olur yüz yirminin karşısı. İki tane olduğu için bir tanesi sıfır nokta üç kök üç, diğeri de sıfır nokta üç kök üç. Yine otuz otuz yüz yirmi üçgeninden bir kenar sıfır nokta üç metre geldi. Yani otuz santim D şıkkı.
A C uzunluğu sorulmuş. Tam böyle yapabilecekmişsiniz gibi gelen ama sıkıntı çektiğiniz soru olabilir. Bence zor bir soru bu zaten. Şöyle çözümü basit olacak ama bence görmesi zor. Böyle diki indirdim arkadaşlar teğet olduğu için. Şimdi bu kırk beş dereceyi kullanacağım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Buradan paralel çekeceğim. Bu bizi şöyle kurtaracak. Yöndeş açılardan dolayı burası kırk beş derece. üç kök iki, üç kök iki olacak bu yüzden. Haliyle burası altı olacak arkadaşlar. Bir de şuna dikkat. Şimdi burada şöyle önemli bir durum var. Merkezle bu teğet kesişimini birleştirirsek bu her zaman bir açıortaydır. Açıortay olduğu için Z'den dolayı da şöyle T dersem T C de altı olur. Şöyle bir üçgen çıktı bakın ortaya. B C tabanı sekiz. Şöyle O T uzunluğu ve T C uzunluğu altı ve temel benzerlik arkadaşlar artık. altının sekiz oranı, e, A dersem A'nın A artı altı oranı. Hatta ben şunu yapmayı tercih ederim açıkçası. üç bölü dört derim. Şu A T'ye üç K ise tamamı dört K olur. Bu yüzden K altı olduğu için de A C dört K yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Basit görünümlü zor bir soru. D şıkkı. bir santim verilmiş ya arkadaşlar. Tahmin ediliyor ama şöyle de yapabilirsiniz. İki tane Pisagor'la h kare eşittir beşin karesi eksi a'nın karesi. H kare eşittir seksen eksi on bir eksi a'nın karesi. Bunlar birbirine eşit. Ee, böylece a kareler birbirini götürecek arkadaşlar. Buradan a üç gelecek. Ya da şunu denersiniz. üç, dört, beş ve dört, sekiz, dört kök beş üçgeni. Buraya üç versem, buraya sekiz versem burası dört tutuyor mu deyip böyle de deneyebilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bundan sonra şunu söyleyeceğim. Burası A'ya iki A verilmiş ya. Şu üçgenin alanı A C D üçgeninin alanının iki bölü üçü A E D üçgenine eşit. Yapıyorum bakın. sekiz çarpı sekiz bölü iki altmış dört otuz iki olacak A C D. Bunun iki bölü üç arkadaşlar A E D'ye eşit. Yani altmış dört bölü üç. Siliyorum şimdi burayı. Bakın şu bölgeyi altmış dört bölü üç buldum. Beyaz bölgeyi. Sonra ikinci yorumumu yapacağım. Bu sefer şunu söyleyeceğim. Bu bulmuştuk ya demin. Burayı dört dört yani bir köşegeni sekiz. Diğer köşegeni de bunun on bir. Tüm alan sekiz çarpı on bir bölü ikiden kırk dört. Bu arada B C D'nin alanı B C D'nin alanı yirmi iki arkadaşlar. Bunu neden buldum? Bakın buraya A dersek burası iki A olur. Üçgenin alanının üçte biri. Yani yirmi iki bölü üç oldu B E C'nin alanı. Beyaz bölgelerin dikkat ettiyseniz ikisini de artık bulduk.
Haliyle tüm alandan yani kırk dörtten altmış dört bölü üç eksi yirmi iki bölü üç diyeceğiz. Yani kırk altı bölü üç olacak C şıkkı.